Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Assassin's Creed'e kaldığımız yerden on beşinci bölümden devam ediyoruz. Bakalım on beşinci bölümde neler olacak, hiçbir fikrim yok. Yani yine eğleniriz yani bayağı. Hadi ben daha fazla lafı uzatmadan oyuna geçiyorum ve size iyi seyirler diyorum. Hadi bakalım. Evet, evet demiştik. En son burada kalmıştık değil mi? Bunlar da bizi arıyordu. Koş bakalım çıkışa. Çekil, çekil, çekil. Hı hı.
You copy now?
Loud and clear.
Şimdi.
What's the plan?
According to our intel, the power source is being worn as a bracelet by some tycoon's trophy wife.
Pardon abi.
We're working on pinpointing her location, but she's most likely inside a V I P booth on the stadium's upper level. I'll update you when I know more.
Now to find a ticket.
We don't have time to play nice. Steal someone else's.
Bit of a dick move, don't you think?
Well, I guess you could try and sneak past security instead.
<laughs> Adam sadece ona diyoruz. Şimdi ne yapmam gerekiyor ki? Abi ne yapmam gerekiyor? Oradan mı geçeceğim?
Everything all right, Desmond? You should really get moving. Sneaking past security should get you into the arena.
Hop ikisini de pataklarım böyle. Abi ne yapıyorsun ya? Yok buran değil.
Your target's definitely in the V I P area. The entrance is at the end of this concourse. Hide! Hide!
Yakalanmamam gerekiyor. Tamamdır.
That doesn't look like normal security.
Because it isn't. Those are Abstergo agents. Cross is probably here too. You need to be careful.
Gördün beni. Tamam. Hmm, tamamdır. Tamam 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 tamam. Toparlanalım. Toparlandık mı? Hadi. Hadi yapalım şunu.
That doesn't look like normal security.
Because it isn't. Those are Abstergo agents.
İşte bu.
Cross is probably here too. You need to be careful.
Você viu este homem? Chame a segurança imediatamente se o vir.
Kadın sus. Bu bölüm kısa olabilir.
Your target's definitely in the V I P area. The entrance is at the end of this concourse.
V I P yeri nerede kardeşim?
Great. They've set up a checkpoint.
Careful, Desmond. Security is looking for you. Try and stay blended in the crowd. Move too fast and you'll attract their attention. We can't have you get arrested. Stick close to the crowd and you should be okay. Or look for a way around it.
Ah siktir.
You can track the guards more easily by, by using Eagle Vision.
Hadi lan gelin.
Watch your back, back, on you.
Might help here. Security's headed toward you.
Oha.
Seriously, what is the deal with stadium piss troughs? Disgusting. And who thought they were a good idea?
Trucks are
I don't even see a stall in here. And what if I have to take a dump?
Yok, buraya buradan değil.
Looks like I'm close. Shit! Another checkpoint.
You're gonna have to find a way around. You're, you're too tight.
Aconteceu. Sinto muito.
Almost there, there. Just on the other side of the stadium.
Other side?
Alguém chama a segurança!
Görme.
Quick, Desmond! Hide! Blend or do something!
Ya abi ya.
Use the catwalks to get across.
Ben onda nasıl kaçacağım ki o zaman? Bunu öldüreceğim.
Almost there, Desmond. She's just on the other side of the stadium.
Other side?
Alguém chama a segurança!
Use the catwalks to get across.
<laughs> Bu ne lan?
Alguém chama a segurança!
Having trouble finding the catwalk? Should be close.
E buna ne yapmam gerekiyor ki kardeşim benim?
Ne olmuş lan burada? Ya ay, bu oyun beni çıldırtacak ha.
Abstergo agents, don't let them see you.
Alguém chama a segurança!
Ya ne yapacağım bilmiyorum ya. Çıldırmak üzereyim şu anda.
Almost there, Desmond. She's just on the other side of the stadium.
Other side?
Alguém chama a segurança!
Use the catwalk to get across.
Alguém chama a segurança!
You're really close now. The power source should be in one of the rooms up here.
Tamam, buradan.
Alguém chama a segurança!
Aa, bu yoktu.
Hurry, Desmond. If he gets away with the artifact, we're screwed. You can't let that happen.
Alguém chama a segurança! Alguém chama a segurança!
Nerede adam, nerede? Adam nerede? Aha, orada.
I fucked up. Ran out of bullets.
İşte bu.
Better move. Okay, head for the metro. I'll hold the train for you.
Alguém chama a segurança!
Yardır.
Alguém chama a segurança!
Ah. Ay, yeter.
Alguém chama a segurança!
Abi ne yapıyorsun ya? Ah.
İşte bu, kaçtık.
We can get back to Connor whenever you're ready, Desmond. Unless you want to plug in the power source first. Up to you.
Arkadaşlar burada, burada biz bir <clears throat> küçük bir ara verelim. Buradan devam.
Look at that! I found a third power source.
Already?
It popped up in an earlier search, but I've only just managed to confirm it.
Where?
There's a museum in Cairo with one on display.
I guess Connor will have to wait.
No, you stay. We need to find that key, and time is running out. I'll make the trip. What about Cross? Everything's going to be fine. I'll be back soon.
Ready when you are, Desmond.
Hadi hadi hadi. <clears throat> Hazırız.
Winter approaches. The air is still and sharp with grim expectation. The others sense it too and go about their work with uncommon urgency. I would like to help them, but more pressing matters now demand my attention. The Templars have targeted George Washington directly and will not rest until he is dead. I had hoped to shield him from this knowledge, but Thomas Hickey ended any hope I had of staying silent. And so I have resolved to share everything I know of the Templars and their plots, of who I really am.
Neredeyiz?
Achilles finds fault in this, and we argue every day, but there is simply too much now at stake to maintain restraint.
bin yedi yüz yetmiş yedi. Karlı hava.
When
Atla. Yardır. Yardır, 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 yardır. Hadi. Yardır kardeşim benim. Yardır be. Hadi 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 hadi. Daha hızlı be attım. Ee, soldan. Soldan da buraya nereden gideceğim ki ben buradan?
Yardır. Neredeyse geldik. Geldik, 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 geldik. Az kaldı. Yardır. Buradan sağ tarafa. Yürü git. Buradan sol tahmin ediyorum. Yardır. Ama bağırdım be at. Buradan sol diye düşünüyorum. Devam. Yardır. Uf. Hadi be, ne kadar uzakmış. Bir varamadım be. Oha be kardeşim, ne kadar yürüdük. Ne bitmez bir yolmuş be. Vallahi bir bitmedi. Nerede oğlum bu? Kaç metre var? dört yüz mü? Ne? Tamam oğlum, ben keseyim mi oğlum bunları? Hemen burada kesiyorum. Orada devam edeceğiz. Hadi bakalım. Tamam, geldik. Geldik. Hop atla. Selamünaleyküm dayı.
Commander.
Commander atla. Oha, üç yüz metre mi ne? Ne? üç yüz metre mi? Artık gideceğiz, artık gideceğiz. Ne yapalım? Yardır. Lan bu çok iyi aslında. Nerede yürüdüğümüzü belli ediyoruz.
Yardır be. Çok uzatmış ya. Ama uzattılar abi. Oyunun süresini uzatmak için bu kadar uzun mesafe yapmışlar ya. Gerçekten tebrik ediyorum Assassin's Creed yapımcılarını ya. Ubisoft ne? Yani tebrik ediyorum. Gerçekten oyunun süresini uzatmak için mesafeyi o kadar uzatmışlar ki. Hadi yürü yürü yürü. Aha. Lan.
Father.
Connor, any last words?
Aha.
Wait.
Karşılaştılar lan, oha. Bu ne? Bir şey arıyoruz herhalde.
There was a wagon here, slowly weighed down as they loaded the supplies.
Gel lan, al şunu. Alırsın onu. Oha. Hayırdır la oğlum sen? Analiz et.
Snow has obscured the tracks, but enough remains that we can still follow.
Burada.
Ee, burası. Aynen.
Just my...
Atla. Takip ediyoruz. Daha tutmam gerekiyor onu. Hadi hadi tut onu, tut onu. Hop tuttum.
It was not.
on beş saniye kala tuttum onu. Oo abi bu oyun gerçekten bilerek yapmışlar bu kadar uzun ya. Yardır bakalım oraya.
Was a good haul today. Saw a bit of gunpowder in those crates. We'll get extra for that. My church will be pleased and we'll be rich.
Tamam.
I almost feel bad for the Yanks, shivering and starving out there.
Dinleyelim bakalım.
It's a hard way to go. All they need to do is raise the white flag. They should have done that a long time ago. All this fight serves no purpose. The crown's sure to win in the end. To waste all those lives chasing a fool notion breaks my heart.
Ee, bunlar hiç konuşmuyor. Ee, ne oluyor burada?
Oi, where's the foreman?
Center camp, near the creek. Can't miss it.
Thank you kindly.
You won't be thanking me when you hear what he's got planned.
About time you showed up. Listen here. Boss wants us to try something new tonight. A raid. No more convoys. We're to steal from the Yank camp itself.
Valley Forge.
Ya abi. <laughs> Tamam tamam. Tamam.
No.
Oha.
Oi, where's the foreman?
Center camp near the train. Can't miss it. You won't be thanking me when you hear what he's got planned.
Şu sağdakisini öldüreceğim.
About time you showed up. Listen here. Boss wants us to try something new tonight. A raid. No more convoys. We're to steal from the Yank camp itself.
He.
Valley Forge.
That's right.
You sure about this?
It's not my business to be sure or not sure. I just do as Church asks. If you're so concerned, take it up with him.
Tamam.
Is he here?
Ah, <laughs> of course not. Hiding in New York, the last I heard, trying to keep a low profile. Not on account of him not wanting to go back to jail and all.
Ya ben nasıl ya? Of, biz bölümümüzü burada bitirelim. Aynen. Biz bölümümüzü burada bitirelim. Çok baydı. Çok baydı gerçekten. Tamam. Biz burada bölümümüzü burada bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yani tekrar ben çok eğlendim ya. Her videomda ben neden bu kadar eğleniyorum hiçbir fikrim yok. Çünkü keyif alıyorum. Yani bir iş, bir iş değil yani, şu anda hobi olarak zaten yapıyorum. Yani çok keyif alıyorum yaparken ben bu şeyi ve umarım siz de izleyerek de keyif alıyorsunuzdur. Yani P C alamayan arkadaşlarımıza buradan oyunlarımızı tanıtıyoruz yani. Zaten bu böyle devam edecek. Yani bu döngü içerisinde olacak yani. Şu an bu oyunlar bittikten sonra diğer oyunlar, diğer oyunlar bittikten sonra diğer oyunlar. Yani bu böyle olacak ve yani kanalımız kapanmadığı sürece güzel olacak. Neyse ben daha fazla uzatmayayım. Zaten bir sürü, bir sürü işim var hala. Ben videoyu bit-, burada bitiriyorum ve size ya yakında görüşmek üzere diliyorum. Ya ben bu aralar neden kapanışı yapamıyorum ya? Oğlum var ya, <laughs> dilim konuşamıyorum ya. <laughs> Hadi ben kaçtım, bay bay.